Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Şimdi Roblox'ta ne oynasak istiyorum. Ee, şimdi ilk oynayacağımız oyun Ateş topu. Değil, şurada Ateş topu gibi bir şey yani. Şimdi girelim. Şunu şöyle koy. Dönsün. Allah, şunu şöyle koy. Hadi onu şöyle koyayım çünkü. Şimdi şunu ayarlar. Kız. Ya bu ne oğlum? Bak oldu ya. Yok mu ya? Ne var yani? Aa, değil mi şöyle? Çünkü burada internet çekmiyormuş. Heh. Bu nasıl olmuyor mu? Aa, şunu aç. Daha artık oldu. Bu kadarmış ya. Tam da videoda bu mu olur? Gerçek mi bu? Gerçekten bu gerçek mi? Ne diyorum ben burada ya? Of ya. Of ya. Heh, gitti sonunda be. Şimdi ateş topunu oynayalım bakalım. Ben ne diyeyim oğlum? Çiftliğine inekleri var. Me, me diye bağırır. Yine şimdi ayarlar. Tamamdır. Oldu işte arkadaşlar ya. Gidelim, girdik. Arkadaşlar dur. Kılıcımı değiştireyim. Hı. Çok güzel. Tamam hadi bakalım. Başlayalım. Hadi artık bir başlasın. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Bakalım. Allah çık. Çıkamadım. Hı, tamam hadi başladık. Kime geliyor? Sonunda ilk bana gelmedi be. Ne oluyor? Ya ama hile yok mu hocam? Allah Allah.
Top nerede arkadaşlar? Topu göremiyorum. Ben buradayım. Olamaz, canım iki kaldı. Benim toptan uzaklaşmam lazım. Ne oluyor? Allah! Ya bir canım kaldı. Olamaz, öleceğim. Ya arkadaşlar bu ne? Ya bu nasıl bir şey? Gerçekten. Ya bu nasıl bir şey ya? Ben şunu şuraya alayım da. Benim elim rahat olsun. Ya nasıl bir şey bu gerçekten ya? Orada kaç kişi var? Ya ben bir şey yapacağım ama. Bir hemen şuna oyundan çıkacağım. Tamam. Allah. Ekranı bulamadım. Yap tekrar tamam. Ya arkadaşlar orada ben nasıl öldüm gerçekten ya? Oyun nerede? Ben şimdi o ateş topunu oynamayacağım da başka oyun oynayacağım, oyunu bulamadım. Oyun nerede? Oyunlarda mıydı? Heh, bu. Ama değilmiş. Oyun nerede? Oyun heh, burada. Hadi bakalım. Bak başlıyoruz. Şimdi benim evim burası. Sesler çok ışık mı? Bana böyle geliyor. Ayarlar. Kısık kısık kısık. Tamam, güzel. Tamamdır. Burası. Ana! O oyuna güncelleme gelmiş. Al. Allah, elim gözüküyor komple. Al. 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 Bu yana çok fazla güncelleme gelmiş. Al. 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 Alamıyor muyuz? Ha, keşke bunu olsaymış. Hmm. Şimdi yukarılardan gelen bir şey. Balon balon balon. Orası neresi ya? Neyse hadi bakalım yapalım. Oradan farklı oynamış. Neyse başka bir şey olmaz. Neyse ben o adamın evine gideceğim.
Hmm, hadi bakalım. Allah, bu neden burada? Bunun burada olması lazım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Buldum buldum. Hadi bakalım. Ne yapacağız şimdi? Gerçek mi bu? Tamam. Tamam, şeyler varmış. Ne oluyor? Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Çünkü bir şey olmuştu. Bir şey ona bakmaya gittim. Ee, bakmaya gittiğimde hangi ara bu kadar oldu evim? Ee, nasıl bir şey bu? Ne? Masa çıkmış. Bu neymiş? Kitap. Bu neymiş? Ha, bu ne? Güzelmiş. Evim bu kadar oldu. Evim burası mıydı? Yanlış evdeyim değil mi ben? Ya yanlış evdeymişim. Benim, benim evim buymuş. Ay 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 benim beynim. Ben hangi oraya gittim diyorum. Ben fakirim bu kadarım. Ben neden ben fakirim? Oldu artık daha ıslı. Oldu artık daha ıslı. Aferin sana. E, buraya ne koyuyoruz? Değil mi? Onlardan bulmamız lazım. Hmm. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım. Hmm, nerede olabilir? Allah ayrılmış. Nerede olabilirler ya? Oh, çok saçma. Nerede olabilirler o eşyalar? Neyse boşver, ben ev, evime gideyim ya. Yukarıdan düşen bir şeyler olacak ama onların içinden çıkar işte anca çıka çıka. Çıkarsa.
Hop geldik, çıktık. Çıktık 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 çıktık. Ne? Arkadaşlar öyle bir şey yok ya. Gıcıklığını yapıyor oyun bana. Allah Allah. Telefon düştü. Pardon. Telefon düşürdüm. Ben arkadaşımdan girdim. Arkadaşım derken abimin arkadaşı. Gel gel gel. Hadi bakalım. Neredesin oğlum? Evet arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Arkadaşlar. Ne oluyor ya? Konuş konuş. Fazla konuş. Fazla konuş. Tamam. Git. Arkadaşlar şimdi e, oyunun amacı topu fırlatmak da adamları bekliyorum şu an oyunun başlaması için. Tam bir yende geldi. Hadi bakalım oyuna başlayalım. Arkadaşlar demin ya, yanıma abim geldi de boşver onu. Onu siz unutun şu anda. Çünkü onun işim yok benim. bir sıfır tamam, oyunun başlıyor. Oyunun başlıyor. Arkama geliyor. Aa, fırlattım. Hadi bana gelsin lütfen. Top bana gelsin lütfen. Lütfen top bana gelsin. İşte benim. Allah, oyunum bozuldu yanlışlıkla. Oyunum bozuldu. Hadi bakalım, koş koş koş. Aa! Bir canım gitti. Allah'tan üç canım var. Hadi be. Yapacağız bunu. Yapacağız bunu. Mesaj geldi de. Top nerede?
Hadi be. Ne? Ya nasıl öldüm ya? Of, of, of. Neyse boş verin, bir şey olmaz. Şimdi hangi kılıcı kullansam? Ben de kalayım. Şimdi ben bir, bir şeye bak. Bakamıyorum. Neyse boş verin. Şimdi iki dakika var. Bakalım. Neymiş, neymiş. Ben bir şuradan bakalım onlara. Ne yapayım başladı. altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Oyun başlıyor. Açtı çıktı. Tamam. Güzel. Bu da olabilir. Bu da olur. Güzeldi. Ciao ciao. Bakalım. Evet, buradan geliyormuş. Ya ben de fark etmedim ki topun nereden geldiğini. Hadi bir. Gelsin artık bu topu bana. Ne oluyor? Nereye gitti? Hadi bakalım. Hadi gel. Hadi bir, hadi bir. Neyse Allah'tan kaç olmuş. Tamam, çok güzel, çok güzel. Ne oluyor oğlum? Ne işte? Olmuyor. Açmışım bunu, o zaman bunu da aç.
Ne var ki? Ben de yok ama. Boş boşuna mı aldım şimdi ben onu? Gerçekten. McDonald's telefonu. Telefon iki kişi mi kaldı? Üç, dört. Kalmış. Tam McDonald's telefonu. Öldü. Ölmemiş. McDonald's.
Ya.
Üç, bir, iki, dört kişi kalmış. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bakalım, hadi bakalım. Ne oluyor? Neyse boş ver. Hadi ya. Küçük oldum artık burada beklemekten. İki, üç, dört kişi var Allah. Hayır, dört kişi var. Neden? Göremezsin artık şu kızlar da insanlar da ya. Hadi ya, çok beklettiniz burada bizi ya. On dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Oyun başlıyor. Oley be. Biz de kulesi diyecektim de. Kulesi. Ben bu tuzaklarını yenmem lazım. Arkadaşlar bakın. Sizin için oynuyorum. Güç olmasaydı orada saklanırdım. Bakın. Sizin için bunu yapıyorum. Ne oluyor? Oyunum bozuldu benim. Benim şu an oyunum bozuldu ama iyi oldu Allah'tan. Topu görebiliyorum nerede olduğunu. Oley be, topun nerede olduğunu görüyorum. Ben görmüyor musun topu? Oyunum bozuldu ama neyse bir şey olmaz. Allah'tan topun nerede olduğunu görebiliyorum.
Güzel oynadım yine de arkadaşlar, değil mi? Güzel oynadım ama ya. Güzel oynadım. Neyse boş verin, bir şey olmaz. Ya neden? Ya gerçek mi bu ya? Neden mi ya? Bu. Doğru ne? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Maç başlasın o zaman. Nana. Maç başlasın hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bana gelmesin. Lütfen bana gelmesin. Lütfen bana gelmesin. Gelsin bana. Lütfen bana gelsin. Lütfen bana gelsin. Lütfen bana gelsin. Amin. Bana gelsin. Amin. Amin bana gelsin. Bana gelsin. Amin. Hoppa. Amin bana gelsin. Amin bana gelsin. Amin bana gelsin. Bana neden gelmedi top hiç?
Çok güzel oynamadım ama arkadaşlar. Bence güzel oynuyorum ama onlar beni yeniyor. Neden? Hile yok. Hile yok mu? Ben gideceğim. Ne oldu şimdi? Bir şey olmadı. Bir tane öne geldim sadece. Eh, Allah'tan bazı kişiler buradaymış. Hı, güzel. Bazı kişiler burada. Ne zaman maç başlayacak? Maç var mı? Burada maç var mı sence arkadaşlar? Biliyor musunuz? Maç var mı burada? Açamıyoruz. Küçük bu. Kaça? Kaça satılıyor bu arkadaşlar? Ah, bunlar çok pahalı yani. Pahalı bunlar yani, pahalı bir şey. Çok pahalı bunlar, inanılmaz. Hani pahalı bunlar bunlar. Satın alma yeriymiş. Güzel. Lazım lazım satayım. Hı hı. Şunu satayım. Hı, bu. Bunu sat. Bunu satayım, bunu sat. Bunların bütün hepsini satarsak ne oluyormuş? Action.
Dur arkadaşlar, bunda bir şey oldu. Ben buraya girmek istiyorum ama. Arkadaşlar tamam, videomuz bitsin burada. Arkadaşlar kanalıma ve bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Allah kapatamadım.